Geldiniz. Bugün de kış hazırlığına devam. Şöyle patlıcan hazırlayacağım. Derin dondurucuya bırakacağım. Sizlerle de paylaşmak istedim. Patlıcanlarımızı bu şekilde diliyoruz. Şöyle iki tane bıraktım sizlere göstermek için. Şöyle önce ortadan ikiye kesiyorum. Patlıcanlarım küçük olduğu için bu şekilde. Daha büyükse ikiye de kesebilirsiniz. Bu şekilde patlıcanlarımı kesiyorum. Şimdi ocağımızın başına geçelim. Evet arkadaşlar, suyum kaynadı. Kaynamış suyun içerisine şöyle birazcık, şöyle bir tatlı kaşığı kadar kaya tuzu ekledim. Dilerseniz normal sofra tuzu da ekleyebilirsiniz. Kaynamış suyun içerisine patlıcanlarımı bırakıyorum. Ve çok fazla haşlamayacağız. Kaç dakika haşladığımı da sizlere söyleyeceğim. Böyle bir ağırlık kapatalım. Patlıcanlarımız eşit haşlansın. Evet arkadaşlar, patlıcanlarımı sadece beş dakika, dört beş dakika haşladım. Bu kadar haşlanması yeterli. Şimdi sudan çıkaracağım. Bir tepsinin içerisine alacağım. Patlıcanlarımı bu şekilde sudan çıkardım. Şimdi patlıcanlarımı soğumaya bırakıyorum. Soğuduktan sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi patlıcanlarımı soğum, e, iyice soğuyan patlıcanlarımı şöyle buzdolabı poşetine düzgün bir şekilde yerleştiriyorum. Kışın elimizin altında hazır olacak. Dilediğimiz gibi çıkaracağız. Kışın birlikte güzel tarifler yaparız. Sizler de eğer bu şekilde denemediyseniz patlıcanı bu şekilde deneyin. Dondurucunuza hazırlayın. Kışın elinizin altında hazır hazır kullanırsınız. Sizlere de umarım iyi bir fikir olmuştur. Böyle düzgün e, poşetleyince dolapta yer kaplamıyor. Bu şekilde ben her zaman bu şekilde hazırlıyorum. Havasını alacağım pipetle. Şöyle pipetle havasını alıyorum.
Bu şekilde bağladıktan sonra dolapta yerini alacak. Evet arkadaşlar, daha önce de birkaç paket daha dolabımda yerini almıştı. Bu şekilde hazırlayıp dolabıma yerleştiriyorum. Kışın hiç sıkıntı çekmiyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, yorum yazmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Abone değilseniz hala abone olursanız da çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.